Taşıp varınca şehadet.
Gaziantep'te Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından Mevlid-i Nebi etkinlikleri kapsamında istasyon meydanında düzenlenen etkinlikte binlerce kişi buluştu.
Selam olsun sana ya Muhammed, Muhammed.
Polisin geniş güvenlik önlemi aldığı programda İsrail'in Gazze'de aylardır uyguladığı soykırım da kınandı. Sık sık tekbir ve salavatların getirildiği programda kahrolsun İsrail ve kahrolsun ABD sloganları atılarak İsrail ve ABD protesto edildi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda ilahi ses sanatçıları tarafından seslendirilen ilahi ve ezgilere vatandaşlar da eşlik etti.
O evveldir, o ahirdir, azimdir. O Allah'tır, o kerimdir, rahimdir. Yerin göğün evrenin sahibidir. Her şeyin ve herkesin hakimidir.
Peygamber Efendimiz'e salavatların getirildiği programda konuşmacılar İslam dininin güzelliklerine değindi. Gazze'deki İsrail zulmüne de dikkat çeken konuşmacılar Gazze'deki İsrail soykırımının durdurulması çağrısında bulundu. Programda Kudüs ve Gazze'nin özgürlüğü için gökyüzüne onlarca güvercin bırakıldı. Programda bir konuşma yapan Gaziantep Peygamber Sevdalıları Derneği Başkanı Muhammed Ata Yaçin şunları söyledi.
Bugün arınmışlığın ve adanmışlığın en güzel örneklerini ortaya koyan Gazze'nin bu mücahitleri hepimizin öğretmenleridirler ve onurudurlar. Aksa tufanı ile Siyonistleri tarihteki görebilecekleri en ağır hezimete uğratan Hamaslı mücahitler ve Filistin halkı maalesef yalnız bırakılmıştır. Ve bu halkın yalnız bırakılmasının neticesinde onlar kendi üzerlerine düşen görevi yaptılar. Ve bugün biz kendi üzerimize düşen görevlerin içerisinde eksik kaldık.